Mine. Mine.
Efendim?
Geldik güzelim, hadi. Hadi gel.
Nereye geldik?
Evime geldik. Hadi.
Başım dönüyor.
Tamam, yardım edeyim sana. Gel buraya, çok güzelsin.
Ne sürdün sen ya? İğrenç!
Ee uzattın ama hadi eve girelim.
Ne yapıyorsun ya? Çek elini.
Gel buraya, bana bak.
Defol ya, bırak!
Uçtun mu kızım sen ya? Oo!
Mahmut nerede ya? Mahmut nerede?
Kutlarım seni levrek. Kutlarım yani.
Levrek! Mine, geldin mi? Gelmedin mi?
Alo.
Alo Tolga, Mine senle mi?
Yo.
Dün gece sizinle çıkmadım bardan. Hayır gelmedi de merak ettim.
Gelmedi mi? Allah Allah, o bizden önce çıktı. M- malum prodüktör falan, bizim işimiz geç bitti.
Peki nerede olabilir sence? Üf, Yeşim'e mi gitti acaba?
Pek sanmam, onu o kıyafetle oraya almazlar.
Ben yine de bir Yeşim'i arayayım. Belki en azından aramıştır.
Ee, tamam, bir haber alırsak biz de ararız.
Tamam, çok sağ ol Tolgacığım. Görüşürüz, tamam, bay bay.
Söylese miydim acaba?
Boş ver abi, karışmayalım.
Gece gitmemiş baksana.
Durum bayağı ciddi ha.
Yani bu şekilde olması kötü tabii ama... Kız da ne yapsın abi bir yerde? Zaten bu kadar yürümesi şaşırtıcıydı.
Bilmiyor muydu abi evlenirken?
Nikahta keramet vardır mı dedi acaba, ne dedi?
Yoktur abi, yoktur yoktur. Sen de sıyırma kafayı şimdi.
Canım zorla yaptıracak değil ya albümü. Ben yokum. Konuşacağım Mehmet'le.
Sen bilirsin kanka. İsteksiz yapılacak işten hayır gelmez zaten.
Müzik yapma konusunda isteksiz değilim canım. O yapımcı bozuntusuyla çalışmak istemiyorum.
Hoş geldin Mahmut.
Mahmut?
Levrek beni terk etti. Dün gece eve gelmedi. Hala ortada yok.
O daha kalkamamıştır Mahmutcuğum, merak etme. Gecesi biraz hızlı geçti de ortamlarda.
Nasıl yani? Gece nerede kaldı ki Mine?
Senin yavru kuş önce Haluk'un bara üstünde tek parça seksi bir kıyafetle fırtına gibi girdikten sonra aynı süratle bardaki delikanlılardan biriyle gayet samimi bir diyalog kurarak çıktı Mahmutcuğum.
Çay içer misin Mahmut?
E sonra?
Sonrası kandili çocuğun evinde söndürmek üzere sarmaş dolaş çıktılar işte güzelim. E sonrasını da sen tahmin edersin artık.
Levrek beni sevmiyor mu artık? Kim ki o çıktığı çocuk?
Hiç üzme kendini. Daha hayırlı oldu. Kurtuldun o hatundan.
Olamaz. Mine beni sevmiyor olamaz. Öyle pat diye. Yani çok seviyordu beni.
Bu kadar duyarsız, acımasız olunur mu ya? Gecenin devamını bilip bilmeden ne hakkın var atıp tutmaya? Belki senin uydurduğun gibi olmadı.
Aa, o şekilde çıktıktan sonra eve gidip çay mı içmişlerdir sence? Mahmut'un olanları bilmeye hakkı var. Arkadaşımız o bizim.
Tabii, Mahmut'u düşünüyorsun sen. Çeneni tutsan olmaz değil mi? Bilip bilmeden. Çatlarsın. Sen Mine'den öğren olanları Mahmut. Bakma bu çatlağa.
Kanka çalışıyor musunuz? Üçte gidiyoruz ona göre. Bomba gibi olmanız lazım.
Bilmiyorum. Zeynep kararlı gibi Kenan'la çalışmamakta.
Ya tamam, ben onu ikna ederim. Hemen geliyorum. Sanatçılar biraz kapris yapar. Bu normal bir şey.
Ver telefonu Derya, konuşmak istiyorum.
Tamam, geliyor zaten.
Ne yaptığını sanıyorsun sen ya?
Uyutsa mıydık çocuğu ya?
Ne oluyor orada ya?
Ya gelince anlatırım, uzun hikaye.
Tamam. Ben çıkıyorum, hadi öptüm. Sen de gelsene benimle. Hep beraber stüdyoya gideceğiz. Ben annene anlatırım. Kalabalık olacağız falan derim.
Hayatta izin vermez. Babam gelecek bugün zaten.
Ha, doğru ya.
Hayret bir şey. Lise günlerine geri döndük yani. Hatta daha da kötü. O zamanlar okula tek başıma gidebiliyordum.
Seni bu kadar üzmeye ne hakları var ya? Bu yaştan sonra bu artık senin hayatın. Biz çocuklarımıza asla baskı yapmayalım.
Tabii. Ama öyle saldım çayıra Mevlam kayıra da bırakmak doğru değil ama.
E, tabii canım.
Neredesin sen? Sabahtan beri herkes seni arıyor.
Hı?
Aslında nerede olduğunu biliyorum. Doğru soru ne yüzle buraya geldiğin.
Bütün gece uyumadım. Sokaklarda döndüm. Nereye gitseydim? Başka gidecek yerim mi var şu an?
Bir şey yaparken sonuçlarını da göze alırsın.
Şşt Yeşim. Yeter ya. Herkes ayağa kaldıracaksın bu saatte. Geç Mineciğim. İrina bir çay verir misin? Çay.